Merhabalar, Hayriye'nin Ör İşleri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çok güzel, çok muhteşem bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Modelim böyle arkadaşlar. Bu model bilindik bir modeldir aslında arkadaşlar. Fakat patikte hiç denendiğini görmedim. Bu patiği, bu modeli genellikle bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde kullanılır ve çok güzel bebek hırkaları olur. Çok güzel olur yani bu modelle yapılan ürünler. Ben de bu modeli patikte deneyimledim. Güzel olur mu dedim. Baktım ki çok güzel oldu. Yani ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz bu patiği yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı patiği, aynı modeli farklı renklerde ve farklı şekillerde çalıştım. Şöyle yani model aynı. Mesela bunu ben hiç haroşa koymadan sadece modelin kendisiyle bitimini, yani bilek kesimini modelin kendisiyle yaptım. Haroşa koymadım. Sonradan kenar oyası örerek böyle güzel bir patik ortaya çıkardım. Bakın arkası da modelli gördüğünüz gibi. Bunu böyle yaptım. Kendi modeliyle arkasında bitirdim topuk tarafını. Bunu böyle yaptım. Bunu da dedim ki belki haroşa yapmak isteyenler olur. Kenarı haroşayla bitsin isteyenler olur. Çünkü genelde klasik patik modellerimizde haroşayla bitirme tercih ederiz. Bunu da kenarlara haroşa koydum. Yani bilek kesiminden sonra topuğu da yine burunla başladığım rengi topuğa koyarak bunu da bu şekilde yaptım. Yani ben ikisini de size anlatacağım. Siz ister bu şekilde yapın, ister bu şekilde yapın. Yani siz nasıl isterseniz öyle yapacaksınız arkadaşlar. Zaten model aynı. Sadece bilek kısmından sonrası farklı olacak. Bunu ben size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu patik 37-38 numaralı ayaklar için yapıldı. 39 ve 40 numaralı ayak yapmak isteyenler, ayağı yapmak isteyenler birer tane ilmek sayısını çoğaltacak arkadaşlar. O şekilde 40 numaralı ayaklarda daha büyüterek bunu yapabilecekler arkadaşlar. Arkadaşlar bu patiğin markası, ipimin markası merak ediyorsanız onu göstereceğim. Böyle bir marka aldım bu sefer arkadaşlar. Bonbon adı. Bu patiğimin ipinin markası bu. Şişlerim de arkadaşlar 3 numara.
Şişlerim de 3 numara arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İnce şişle yaptım. Daha güzel dursun diye. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel durdu. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu her çeşit renge de muhteşem bir şekilde yakışır. Nasıl isterseniz öyle örebilirsiniz. Ama bu renkler de güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ben ön hazırlığımı yaptım. Burun başlamayı yaptım. Burun başlama tekniğini daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bunu da yine link şeklinde açıklama bölümünde koyacağım. Burun başlama tekniğimi başka videoda anlatmıştım. O videoyu açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. O linke bastığınız zaman burunu da yapabileceksiniz. Yani benim yaptığım şekilde burunu yapacaksınız. Sonra modele devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar, modelimize başlayalım bence. Şimdi ben arkadaşlar dediğim gibi 38, 37 ve 38 numaralı ayaklara göre yaptım. Her şişimin üstünde 14 tane 14 tane ilmek var arkadaşlar. Şöyle saydığım zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 de burada var. 14, 14 de buralarda var. 39 ve 40 numaralı ayaklar 15 tane yapsın arkadaşlar. Birer tane daha fazladan yaparsanız zaten bu model 4 ve 4'ün katlarından oluşan bir model. 4 tane daha çoğalacak ve hiçbir sıkıntı yaşamadan aynı modeli yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz modelimize geçelim. Modelimize arkadaşlar rengimizi alalım elimize. Ben size kırmızıyla beyazı baştan anlatayım modeli, onu anlatırsam daha açıklayıcı olur dedim. Çünkü renkler açık olunca anlatması ve anlaşılması daha kolay oluyor. O yüzden ben şimdilik size bunu, şu kırmızıyı, modeli kırmızının üzerinde göstereceğim. Yani bu kırmızı yaptığımın diğer tekini yapacağım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, modelime başlamadan önce arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Patiğimi, modelimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak beni destekleyin arkadaşlar. Ve yorumlar bölümünde güzel güzel yorumlar yapın. Moral verin. Moralim güzel olursa size daha güzel patikler yaparım arkadaşlar. Şimdi neyse fazla konuşmadan modelime başlayayım arkadaşlar. Kırmızı ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Kırmızıyla devam edeceğiz modelimize. Model çok kolay arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve oldukça zevkli. Bu modeli yapmaya doyamayacaksınız.
Zaten bu modelde tek iple hareket ediliyor. Bir ip burada beklerken diğer ipi iki sıra ördükten sonra diğer ipe geçiyorsun. Bu da bu modelin kolaylıklarından biri. Şimdi arkadaşlar 3 tane kırmızı öreceğim. Normal düz bir şekilde kırmızıyı ile başlıyorum. 1, 2, 3 kırmızı örüyoruz. Gördüğünüz gibi 3 kırmızı ördük. Bir tane örmeden alıyoruz aşağıda krem rengimizden. Sonra 3 tane daha örüyoruz. 1, 2, 3. 3 tane örüyoruz ve bir tane krem rengimizi örmeden alıyoruz. Bu şekilde. 3 tane örüyoruz. 3 diğer üçüncü diğer şişimin üstünde kalmış. Onu da bu şekilde örüyorum. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 1, 2, 3. 3. Bir tane örmeden alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet, bu sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradaki model sırada ne yapacağız onu göstereceğim. Bu şekilde tam denk geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? İpimizi ön tarafa alıyoruz. Bu sefer şu kırmızıları ters öreceğiz arkadaşlar. Ters bir şekilde öreceğiz. Bu şekilde.
Sonra ipimi arkaya atıyorum. Bunu alıyorum. Tekrar örmeden alıyorum. Sonra ipimi ön tarafa alıyorum. Tekrar bunları haroşa, kırmızıları haroşa örüyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Bunu böyle alıyorum. İpimi tekrar öne alıyorum. Tekrar kırmızılar haroşa. Arkaya atıyorum. Beyaz ipimi örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve kırmızıları tersten örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Renklerin ikinci sırası haroşa, yani ters örgü oluyor arkadaşlar. Birinci sırası yine aynı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sıramızdayız. Diğer ipimize geçeceğiz. Her iki sırada bir iplik değiştiriliyor ve yine şimdi bu ipimizi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu 3 tane kırmızı olanın ortasındaki kırmızı direk olacak. Mesela bu beyazları direk olarak düşünüyoruz. Şu direkleri düşünüyorum. Bunlara direk diyorum ben. Yine bu kırmızıların ortasındaki şu kırmızı direk olacak. O yüzden ilk baştaki kırmızının bir tanesini beyazla örüyorum. İkinciyi örmeden alıyorum. Kırmızının ortadaki kırmızıyı örmeden alıyorum. Sonra ipim hiç değiştirmiyorum. İp yine aynı yerinde kalıyor. Burada ip hep aynı yerinde kalıyor arkadaşlar. Arkadan normal düz örgüyle kremi bu sefer örüyorum. Kremi örüyorum. Kırmızıyı örmeden alıyorum. Sonra kırmızının biriyle kremi örüyorum. Diğer kırmızının birini daha örüyorum. Bu şekilde. Burada da şu kırmızıyı örmeden alıyorum. 3 krem, olmuş oluyor. 3 tane krem örmüş oluyoruz. Bir tane kırmızı örmeden almış oluyoruz. İpimiz hep aynı yönde. Ters düz örgü tekniğiyle bu sıra kolay bir sıra arkadaşlar. Dümdüz örüyoruz. Sadece 3 tane krem, bir kırmızıyı örmeden alıyoruz. 3 tane krem örüyoruz. Bir tane kırmızıyı örmeden alıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar örümümüze devam ediyoruz. Evet. Bitişi de arkadaşlar bu şekilde iki tane beyazın ikisi burada, birisi de bu şişimin üstünde olarak bitiyor bu şekilde. Evet, bu sıramız da bitti. Şimdi krem ipimizin ikinci sırasını yapacağız arkadaşlar. Bu vaziyette ipimizi ön tarafa alacağız. Şimdi şu en baştaki kremi haroşa yapacağız. Bu haroşa olacak. Sonra ipimi arka tarafa atıyorum. Kırmızı direğini örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Kremleri tersten örüyorum arkadaşlar.
Bu modeli yelekler ve hırkalarda bebekler için yapmak istiyorsanız onu da bilekten sonra ben bu modeli uyguladıktan sonra bir sıra ters bir sıra düz olarak öreceğim. Bu şekilde hep aynı yöne doğru ördüğümüz için bebek ve çocuk hırkalarında genelde bir sıra ters bir sıra düz olarak öreceksiniz. Onu da bilekten sonrasını izlerseniz, bilekten sonra çünkü bir sıra ters bir sıra düz öreceğiz artık bunlarla. Orada nasıl yaptıysam aynısını yaparsanız o başka şekilde de başka yerlerde de modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Modelim güzel arkadaşlar. Patiye de çok yakıştı. Ayakta da muhteşem duruyor. Çok güzel duruyor. Ben çok sevdim. Çok beğendim. Zaten beğenmesem sizlerle paylaşmam. Evet, yine sıra sonuna geldik. Kırmızı bu şekilde alıyoruz. Bunu böyle, bunu da böyle alıyoruz. İpimizi arka tarafa atıyoruz. İki ipin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Bu iki ipin olduğu yer başlama yeridir zaten. Her zaman iplikler burada değişir. Şimdi arkadaşlar kremi de bitirdik. Tekrar kırmızıdayız. Tekrar kırmızıyı bir daha göstereyim. Kırmızıya geçtiğimizde arkadaşlar ipimiz yine düz tarafta bu şekilde. Evet, kırmızıya yapıyorken kırmızı ipimi elime alıyorum. Şu 3 taneyi 1 2, kırmızının direği artık örülecek. Burada örülecek 3 kırmızı. Bu sefer de bu direk örülmeyecek. Kremin direği örülmeyecek. Tekrar 3 kırmızıyı öreceğiz. Kremin direğini örmeden alacağız.
Yani 3 tane krem oluşuyor ya. Bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi burada 3 tane, üçer tane kremler oluştu. Bu sefer de onun ortasındakileri örmüyoruz. Onlar bir direk oluşturacak. Evet. Bu şekilde bunu örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 3 krem, kırmızı bir kremi örmeden alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, yine sıra başındayım. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi kırmızının ikinci sırasını öreceğim. Kırmızının ikinci sırasındayım. Sanırım modelimiz anlaşılmıştır. Biraz daha anlamaya devamını görmek isteyenler için biraz daha göstereceğim arkadaşlar. Kırmızının bu sefer ikinci sırasındayız. Haroşa olan bölümündeyiz. Şimdi tersten örüyoruz. Kırmızıları tersten örüyoruz. Bu şekilde kırmızılar haroşa oluşuyor. Arkaya atıyoruz. Beyazı alıyoruz. Tekrar ön tarafa atıyorum ve kırmızıyı tersten örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Şu direği düzden almak istediğim için ipimi arkasından dolaştırıp tekrar öne getiriyorum. Kırmızıyı ters şekilde örüyorum. Model bu şekilde kendini tekrar eder eder sonra ortaya çıkar arkadaşlar. Evet, kırmızının aynı sırasındayım.
Evet arkadaşlar, işte bu şekilde model kendini tekrar eder. Mesela kırmızının da ikinci sırası da bitti. Şimdi tekrar kreme geçtik. Kremi biraz daha göstereyim, belki daha iyi anlarsınız. Mesela kreme geçtik. Gördüğünüz gibi burada 3 tane kırmızının başı, ortadaki kırmızı örmeden alacağız. Bunu örerek alacağız. Ortadaki kırmızıyı örmeden alacağız. Olay bu arkadaşlar. 3 tane kremi örerek alıyoruz. Şu kırmızıyı örmeden alıyoruz. Bir sonraki sırasında kremin haroşaları yapacağız. Yani tersten öreceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde model bu şekilde kendini tekrar eder arkadaşlar. Evet, kremin de birinci sırası bitti. Evet, krem bu şekilde bitiyor. Ondan sonra tekrar kremin ikinci sırasını tersten örüyoruz. Tersten örüyoruz. İpimizi arka tarafa atıyoruz. Burada kremin bir tanesi bu tarafta kalıyor. İki tanesi diğer sırayı gelirken bitiriyoruz. Bu üçlü krem ayrılıyor. İkisi diğer şişin üstünde kalıyor. Sorun değil. Siz kurala dikkat ettiğiniz sürece o kendiliğinden zaten modeli oluşturur. Evet. Kremleri ters örüyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Kırmızıyı düz alıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım ve videomuzu burada bitirelim. Çünkü bayağı bir zaman aldı. Bir sonraki bölümü ayrıyeten çekeceğim zaten. Evet arkadaşlar, kremin bu sırasını da bitirdik arkadaşlar. Bundan sonrasını siz zaten anlamışsınızdır. Çünkü aynı şeyleri yapacağız. Daha fazlasını göstermeme gerek yok. Arkadaşlar işte bu şekilde yaparak bu şekilde modeliniz ortaya çıkar.
Bu şekilde yaptığınız zaman ortaya çıkar. Şimdi arkadaşlar bu bölümü burada bitireceğim. Siz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12 tane yapıyorsunuz. 13 herhalde. Şuradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane bu direkten oluşturduğunuz zaman sonra haroşaya geçeceğiz. Bir sonraki bölümde ben bu iki patiğin de bileğe kadar olanını öreceğim. Hazırlayacağım size. Bilek kısmını ikisini de aynı bölümde anlatacağım. Bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bir de bunu nasıl yaptığımı ikisini de anlatacağım arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.